Evet, şu an bu seferki projemizde ısıtıcı. Sıcak su, banyo için sıcak su projemiz. Buradan şebekeye bağlı ağzımız. Şebekeden buna. Bunun içinde dolanıyor. Bunun içinde dolanıp buradan çıkışımız var. Şimdi birazdan e, termometre ile ölçümüzü yapacağız. Hava sıcaklığı yirmi iki derece. Evet, güneşte yok dereceden yok derece gibi gölgelik. Sıcaklık derecemize bakalım şimdilik. Buradan suyu akıtıp bunu tutup derecemizi kaça çıkartacak? Bu şekil derecemize bakacağız. Evet. Suyumuzu tuttuk. Bakalım. Evet, kırk bir derece. kırk bir derece sıcak su. Yükselecek mi? Biraz daha tutalım. Bakalım bir. Evet. Kaç derece? altmış, yetmiş, yetmiş, yetmiş derece. Oh. Sıcak suyumuz var. Evet. Yani şu an bu sistemden yetmiş derece aldık. Havanın güneş olmadığı şu şekil. Evet. Şu küçük bir panelden. Yani bunun arkası kesilmiyor şu şekil. Devamlı akıyor. Evet. Sistemimiz güzel. Bunun içinde sac var. Biz tam randımanlı döşemediğimiz için geçici olarak taktık test için ve yetmiş derecelik su aldık.